Yani Isparta'da helikopter düştü. altı tane askerimiz hayatını kaybetti. O Esad Suriye'den e, Rusya'ya kaçtı ya abi. Evet. Suriyeliler İstanbul'un her yerinde ve Türkiye'nin her yerinde eylem gösteri yaptılar. Kilometrelerce e, evet yo yo konvoy yaptılar. Arabalarında son ses yabancı müzik, e, disco disco partizani, kop kop kop, dıppız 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 dıppız. Bu ne abi? Bu ne? Erdoğan buna niye müsaade etti abi? Polisler buna niye müsaade etti abi? Isparta'da altı tane üst düzey askerimiz hayatını kaybetmiş. Suriyelilere eylem gösteri, konvoy hakkı var. Ama bizim insanımıza, e, emeklilere, öğrencilere yok abi. Eylem gösteri hakkını arama hakkı yok. Şunu da söyleyeyim abi. Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Bülent Arınç defalarca çıktı, dedi ki Melih Gökçek Ankara'yı parsel parsel sattı. Erdoğan bunu niye gözaltına aldırmıyor abi? Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alan, tutuklayan hakim savcılar, buradan onlara sesleniyorum. Melih Gökçek'i niye gözaltına almıyorsunuz, tutuklamıyorsunuz? Ya söyleyen AK Partililer, Bülent Arınç, AK Parti'nin kurucusu. Evet evet. Şamil Tayyar da. Hepsi AK Partili, AK Parti'nin kurucuları diyorlar ki Melih Gökçek Ankara'yı parsel parsel sattı. Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alan hakim savcılar, Ekrem İmamoğlu'nu tutuklayan hakim savcılar. Ben de buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Size sesleniyorum. Ekrem İmamoğlu gözaltına tutukluyorsunuz ya. Bülent Arınç, Şamil Tayyar, bütün AK Partili eski milletvekilleri diyor ki AK Parti'nin kurucuları, Melih Gökçek Ankara'yı parsel parsel sattı. Melih Gökçek'i niye gözaltına almıyorsunuz? Niye tutuklamıyorsunuz? Gücünüz mü yetmiyor kardeşim? Gücünüz mü yetmiyor? Erdoğan'dan mı korkuyorsunuz? Melih Gökçek'ten mi korkuyorsunuz? Gücünüz Ekrem İmamoğlu'na mı yetiyor?